Güzel, güneşli bir İstanbul sabahından yeniden merhaba. Güneşli bir gün kötü olabilir mi? Kış günü güneşli bir sabaha uyandım. <laughs> Kendim çok ışık saçmıyorum şu anda. Biraz güzelleşeceğiz. Yeni kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Ondan sonra makyajımızı yapıp evden çıkacağız. Detayları anlatacağım size. Uçuk ilacı aldım. Uçuk çıktı dudağımda. Çok fenayım. Ben herhalde bir 10 senedir uçuk çıkarmamıştım. Bu seyahat yorgunluğu bilmem ne. Hiç günün ışıltısını şu anda kendimde hissetmiyorum. Bir toparlayalım kendimizi. Benim biliyorsunuz yanak bölgemde gözenekler birazcık fazla. Cildim de böyle seyahatte falan yoruldu. Yıkadığınız su bile değişince saçınız da cildiniz de etkileniyor. Face Lab markasının akne karşıtı gözenek sıkılaştırıcı toniği. Face Lab'in bütün ürünleri %100 vegan, hayvanlar üstünde test edilmiyor. Bilginiz olsun. Daha önce ben Instagram storylerinde de birkaç cilt bakım ürününü bu markanın paylaşmıştım. Bu tarzda cilt yenileyici tonikleri kimi direkt sıvı olarak parmaklarıyla yüze uyguluyor, kimi pamuk yardımıyla uyguluyor. İçinde %2 salisilik asit var. Özellikle yağlı karma ciltlere, sivilceye eğilimli, akneye eğilimli ciltlere çok iyi gelen bir içerik. Hem gözenekleri sıkılaştırıyor, hem cildi yeniliyor. Aseton falan gibi dökülme riski de yok. Şöyle çevirip kapağını kapatabiliyorsunuz. Cildin sebumunu, o yağını dengelemesi önemli. Fazla yağlı olduğu zaman cildiniz nefes alamıyor, gözenekler açılıyor. Onları kapatmaya uğraşıyoruz sonra. Benim de çok severek kullandığım bir tonik. İkinci adımımızda özellikle cildi derinlemesine temizledikten sonra iyi bir nemlendirici ürüne ihtiyacınız var. Markalardan gelenler videosunda hatırlarsınız, markanın böyle çok güzel bir seti hediye gelmişti bana. İçlerinden en çok sevdiğim ürünlerden biri çok yoğun nemlendiricili hyaluronik asit olarak geçiyor. Bunun içinde de %2 hyaluronik asit var. Bu neye yarıyordu? Cildimizi gün boyu nemlendirmeye yarıyor. Şöyle parmak uçlarımı aldım. Bu tarzda damlalıklı ürünler de çok güzel. Kullanacağınız kadarını elinize alıp hiç ambalajdaki ürünü kirletmiyorsunuz. Bu hyaluronik asiti bir nevi daha kuvvetli nemlendirici gibi düşünebilirsiniz. Ama güzel tarafı tek başına makyaj bazı olarak bile kullanabilirsiniz. Bazı bu tarzda formülasyonda ürünler böyle tortu, plaka gibi şey bırakıyor. Üzerine makyaj yaptığınız zaman yapamıyorsunuz, kusabiliyor. Bunda öyle bir problem yok. Çok hızlı emiliyor. Şimdiden emdi. Cildimde şey kalmadı.
Aynı zamanda içinde peptit olduğu için yaşlanma belirtilerine karşı savaşmamıza yardımcı oluyor. Son olarak da aynı markanın C vitamini serumunu kullanmaya başladım. İçindeki maddeyi buraya yazıyorum. Telaffuz etmeye kalkmayacağım. Muhtemelen doğru edemeyeceğim çünkü. Özellikle kış aylarında, sonbahar aylarında C vitamini kullanmayı ben çok seviyorum. Siz gene dikkatli olun. C vitamini gündüz kullandıktan sonra illa bir güneş kremi de cilt bakım rutininize ekleyin. Yaz kış öneriliyor. Evdeyken bile öneriliyor artık güneş kremi. Çünkü bilgisayarlarda, bu tarzda ışıklarda cildimiz gene lekelenebiliyor. Evet, bence de manyaklık ama lekelenecek cilt o ışığı bir yerde bulup bu kamera ışıklarından bile lekelenme olabiliyor. C vitamini özellikle cilt tonu eşitsizliklerinde daha mat ciltleri daha parlak, aydınlık ciltlere çevirmek için çok yararlı bir içerik. Bir de içinde serbest radikaller olduğu için hani azaldığı zaman bizim yaşlanmamızdan sorumlu olan serbest radikaller var ya, onlardan bolca var içinde. Kolajen üretimini de desteklediği için C vitaminini, şimdi bunlar iyicene bir emsin kendini. Bir dudak yumuşatıcı kullanacağım. Uçuğum da olduğu için direkt tırnağımın tersiyle elime alıyorum. Şöyle parmağımla uyguluyorum. Uçuk çıkardım ya. Vallahi 10 senedir böyle bir şey başıma gelmemişti. Şimdi kapatıcı. Kullandığım bütün ürünleri açıklamaya da linkini koyacağım. Kapatıcı. Makyajımız hazır. Uçuğu da çok güzel kapattım. Şimdi hemen üstüme bir şey giydim. Planlarda değişiklik oldu. Şöyle ki hem hava bozdu hem Türk lirasının değeri bozmuş durumda. Bugün kıyamet günlerinden biri. Birkaç kere yaşadık bunu. Bir gün içinde %15, %20'ye doğru giden bir değer kaybı söz konusu. Vlog kamerasını Dubai'den alamamıştım. Hiç vakit kaybetmenin anlamı yok. Çünkü zaten alacağım. Bir haftayla birkaç milyar fazla vermek istemiyorum açıkçası. Babam da bendeydi. Bugünün programını tamamen iptal edip Sirkeci tarafına gideceğiz. Online da almak istemedim. Niye online almadın diye soranlar için. Çünkü markalar, böyle bilindik kamera markaları, cep telefonu markaları siparişleri alıp parayı çekip sonra da iptal etme durumu oluyormuş. Twitter'dan, Ekşi'den falan denk geldim. Neyse, lafı uzatmadan arabaya atlayıp Sirkeci tarafına gideceğiz. Şu kamera işini halledeceğiz. Bugünün vlogu tamamen başlangıç noktasından sapmış durumda. <laughs> Hadi gidelim. Bu arada tablolar da arkada hala boş duruyor. Kararsız bir insan olduğum için ne koyacağıma karar vermedim.
Veremedim. Yazın bana öneri bir şey buraya. Koridorum böyle beyaz, şeylerin kapı girişleri falan, çerçeveler ahşap rengi. Ona uygun bir şey bana yazın. Burada da böyle aksesuarlar vesaire var. Hadi çıkalım şimdi.
Hayda.
Sakin ol. <laughs>
Ben çok sakinim. İpin ucu kaçar dediler çünkü.
Evden çıktığımızda dolar kaçtı? 12,5.
12.30'tu. Fark etmez ki sabah kaçtı, <laughs> akşam kaçtı. Dur, şu anda Speedy Gonzales gibiyiz. Çok hızlı hareket etmemiz lazım.
Türkiye Cumhuriyeti olarak.
Daha dur, erken konuştum. Ne %10?
Piyasalar kapanmadı daha.
Şu anda 15 oldu. Bir dakika. Şu anda %15 oldu.
Şuradan takip ediyoruz.
Hangi ekrana bakayım? Sen oraya bak, ben buraya bakayım.
Sirkeci'deyiz.
Başım dönüyor zaten.
Başın döner yani. Deli gibi de yağmur yağıyor. Bereket hani.
Bereket yağıyor, evet. Bak her şey harika de hemen düşer.
Her şey harika zaten. Sağlıklıyız.
Tamam. Ben bizim için demiyorum ki.
Bu çok sinir bozucu bir şey ya.
Yukarı gidiyor, biri aşağı gidiyor. Sinir bozucu mu?
Birileri zenginleşiyor bu ekranda, birileri fakirleşiyor.
Birileri, çoğu birileri fakirleşiyor. Yorarsın kendini be güzelim.
Hiç komik değil bunu ama.
Bak ayağımı dışarı çıkardım. %5 arttı daha üstüne. Ayağımı içeri aldım, 3 düştü.
Doğu Bank değil, Hayyam'a gidiyoruz. Hadi.
Ne var tuş? O zaman vazgeçiyor.
O yüzden önceden telefon açtım.
Ya amacımız oydu zaten.
7900'den verebiliyor musunuz diye, veririz dediği için
Değişebilir bilemiyoruz demeleri gerekiyordu.
ben şeye de okeydim. Kapora göndermeye de gerek yok dedi. İrem Aktulga diye ismimi yazdı.
Hatta önce bir tane dedi, iki tane varmış o yüzden.
Şimdi videoyu editlerken araya açıklama gireyim. Döviz artışı başladığı anda, o kadar fark olmadan dolar yükselmeye başladığı anda bildiğim daha önce kamera aldığım bir yeri aradım. Elinizde makine var mı? Ne kadar diye fiyatı sordum. Söyledi fiyatı. 2 saat içinde geleceğim, satın alacağım, bu fiyattan okey midir dedim. Tabii okeydir dedi. Kapora ister misiniz, gönderebilirim dedim. Hiç gerek yok dediler. İşte evden kalkıp oraya gittik. Gittiğimiz zaman yüklü bir fiyat artışı çıkardılar. Biz de ikinci duraktan satın aldık. Gene tanıdığımız ama başka bir yer vardı. Onu da açıklama olarak araya giriyorum. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hayırlı olsun tekrar.
Şimdi yedek bir tane daha batarya alacağım. Çünkü genelde gün ortasında gittiği için. Şöyle bir mikrofon deadcat'i var.
Yes. Çiklet pil dediğimiz hafif ve küçük bir batarya.
Tamam, bundan bir tane daha rica edeceğim.
Tamam.
Tam ismi söyleyelim. Fototek, Hayyam Fototek.
Hayyam Fototeknik.
Döviz artışı olmadan o fiyatla verdiler. Vallahi teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim her zaman.
Reklam değil, <laughs> içten, gönülden bir şekilde paylaşıyorum.
Gerçek.
Şöyle göstereyim. Hayyam pasajına geldiğiniz zaman ikinci katta. Ben de kamerayı buradan aldım.
Geldim.
Ben uçuklu halimle çıkıyorum burada.
Onlar yap.
Onlar dış mihraklar. <laughs>
<laughs> Dış mihraklar yapıyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arabaya dönüyoruz. Yağmur çok fena. Tekerleme gibi. Eski vlog kamerasıyla yeni vlog kamerasının vlogunu çekiyorum. Nasıl? <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Mikrofon, şu renkliyi taktım. İki tane yedek pilimiz var. Aletimiz bu. Şu renkli mikrofon şeyini hediye verdiler. Şimdi hiçbir şeyini denemedim. Hiçbir ayarını yapmadım henüz. Normalde ben şimdiye kadar hiç Sony kullanmadım. Nikon'la Canon kullandım. O yüzden hiçbir menü ayarını falan bilmiyorum. YouTube'da benim de videolara bakıp ona göre bütün ayarlarını baştan yapmam gerekiyor. Ama şöyle bir tripodu takıp iki kamerayı yan yana koyup bir görüntü kalitesine bakmak istiyorum açıkçası. Şuna bakın. <laughs> Çok tatlı oldu. Ha, bu yukarı doğru açılmıyor ki, kafa gitti. Şimdi birinci şeyimiz, alışmam gereken durum. Burada ekran yukarı doğru dönüktü. Bunda yana doğru dönük. Dur, çözmem lazım bu işi. Şu anda çok heyecanlanmış durumdayım. Bu arada bunun burada daha bronz çıkıyorum. Benim bunun ayarlarını öğrenmem zaman alacak ya. YouTube videosu şey yapmam lazım. Şöyle bir özellik var bütün kameralarda. Tabii buradan yapmıyor. Bundan daha iyi çekmezse oturur ağlarım bu arada. Karşılaştırma videolarını çok izledim ama bir şey diyeceğim. Renginde bile fark var. Ay, yüzüm daha düzgün, kendim gibi gözüküyor.
Kabaca bir ayarlar, bir şeyler yaptım ama bak aynı anda çekiyorum videoyu. Saat 12'yi 10 geçiyor. Başka zaman da çekilmiyor. Hangi tarafta daha güzel çıkıyorum? Söyleyin, ona göre onunla devam edeyim. Ten rengim bile farklı ayol. Daha önce size storylerde anlatmaya çalışmıştım. Kameranın, objektifin yüzdeki etkisini. Bu iki kadın aynı kadın mı? Ayol ırkımız bile farklı duruyor. Senin renklerin kaymış. Dudağımdaki rujla göz farım bu renk değil aslında. Daha bronz duruyorum ama burada daha bronz duruyorum. Ama gerçekte gözümdeki farla dudağımdaki ruj bu renk değil. Bu gerçeğe yakın. Yüz hatlarım da burada aynada gözüktüğüm gibi gözüküyor. Siz söyleyeceksiniz. Artık çok geç, makineyi aldım gerçi de. Burada daha bronz duruyorum. Ama gerçekte gözümdeki farla dudağımdaki ruj bu renk değil. Bu gerçeğe yakın. Yüz hatlarım da burada aynada gözüktüğüm gibi gözüküyor. Bu arada tabii ayarlar farklı. Bunda daha hiç ayar yapmadım. Şu anda bu daha beyaz ışıkta, bu daha sarı. İçerideyken bu daha iyi çekiyordu. Bunu direkt kutudan açtığım gibi ekledim. Hiçbir ayar yapılmadı henüz. Ben bir süre böyle gezeceğim. Umarım videoyu ve yeni kamerayı beğenmişsinizdir. Ben bir müddet <laughs> böyle takılacağım. Şimdi YouTube'daki ilgili kameranın videolarını açacağım. Ona göre bir ayarlama yapacağım. Yorumları bekliyorum. Hangisiyle yolumuza devam edelim? Artık çok geç gerçi. <laughs> Nasıl devam edeceğimiz belli de hangisini daha çok beğendiniz? Şu ışıkta tekrar bakalım. Ama sizi yanlış yönlendiriyorum. Daha bunda hiçbir ayar yapılmadı. O yüzden. Şimdi eski kamerayla videoyu kapatayım. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim. İkisinin de kalite farkını anca şöyle anlarız. Bundaki ayarlar onda yapıldıktan sonra o zaman aslında karşılaştırmak lazım. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim alacaksanız. Eski vlog kamerasıyla şu anda videoyu kapatacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şeyi tavsiye edebilirim. Almak zorunda olduğunuz, ihtiyacınız olan şeyler varsa Nacizane tavsiyem yılbaşını geçirmemek böyle şeyleri satın almak için, ama ihtiyacınız varsa, illaki almak zorundaysanız, yoksa hani lüks şeyler ya da keyfe keder olan şeyler için bence de bekleyin, ama almak zorunda olduğunuz şeyler varsa çok ötelemeden almanızı öneririm. Benim evde şimdilik durumlar böyle. Ben şimdi YouTube'un başına geçip yeni kamerayla ilgili bütün bilgileri öğrenmeye çalışacağım. Benim de ilk Sony deneyimim olacak. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bakalım hangi kamerayla görüşeceğiz. Hadi bay bay.